Selamlar, İzlenmeyen kanala hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Günlerden Mia. <laughs> Bu arada yani daha yeni kalktım. Saat şu an on mu ne? Direkt videoya geçtim. Uykum deli gibi uykum var. Ya dün video yetiştirmem lazım aslında. Hani niye böyle oldu? Abi dün işim vardı. İşte eve geldim. Çok fazla yorgundum. Saat bire ikiye kadar video çekmeye çalıştım. Saat üç oldu. Video çıkmadı artık. Yani yok. Kazanamıyordum. Kazanmaya geçtim. İyi oynadığım maçlar vardı. Onu atacaktım. Ses kötü çıktı. E bu sefer atamadım açıkçası. <clears throat> Şimdi sabaha çekerim dedim ama yani inşallah yetiştirmeye çalışacağım. Gözümden uyku akıyor. Yani oynayamazsam kusura bakmayın diyorum. Ee, bizim Blood'imiz neydi ya? Bu değil mi? Tamam, ben ikincisini de kullanıyorum zaten. Anlayacağınız üzere öyle yani. <clears throat> Bu arada video geçmeden önce şu, yani bir like atıp abone olursanız cidden çok sevinirim. Yani burada emek veriyoruz. Tek, tek yapmanız gereken like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, bitti. Para vermiyorsunuz. Yani sabah <laughs> köründe kalkıp burada gelip size video çekiyorum. Bak kalkar kalkmaz. Neyse. Şimdi karşıda Bruno var. Agresif oynarsa beni döver. Cidden döver yani. Bakalım. Safe oynamaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Harley belası da var başımızda, evet. <clears throat> Bunlar iki A P mi? Aynen. Midas öneriyor ha. Öneriyor, doğru olabilir. Önermesi doğru olabilir. Ya ben Vrid konusunda bilmiyorum. Ya fırtına mı yoksa altın alsam ya. Neyse bakalım. Haspençe'de de çok güzel gidiyor bu çara da. Kullanacağız artık Vrid, ne yapalım. Hop hop. İyi, bana bulaşmadı, güzel. Minyonunu alıp gitti. Oğlum bunlar ne ara şey girdi? Vay be, ben hiç görmedim bile. Keser mi? Kesemedi. İnşallah satmazlar. Evet, sattılar bile. Niye gittin ki mesela? Yani gitmene gerek yoktu.
Düştü, güzel. Da sende kalmasa daha da güzel olabilirdi mesela ama kaldı vallahi, yapacak bir şey yok. Hızlı hızlı alalım şöyle. Evet, güzel. Bruno nerede? Ha, Bruno. Orada orman kesmiş galiba. Mia be. Neden Mia aldım derseniz eğer, çok fazla karşıma geldiği için aldım açıkçası yani. Çok fazla karşıma geliyor ve her türlü oyun taşıyorlar yani. Çar, adam oynamıyor, çar oynuyor. Sen sadece biraz safe oyna. Gerisi zaten halloluyor. Güzel. O da ilham değil mi? Aynen. Ama onun... Aynen, tamam. Bizimkiler Lord herhalde. Alın verin çabası ama. Oha be, oha oha, çok vuruyor. Güzel. Allah'tan kestirdik yani. Çok fazla vuruyor ya. <clears throat> Birebir düştük değil mi? Güzel, o da güzel. Kesti mi? Kesti. Alır mı onu? Pençesi varsa alır rahat bir şekilde ama Harley geldi işte. Oo, çok güzel topladı da. Orada ben yokum ya. O bu ciciler de oynamaya başladı ya. Her gelen cici oynuyor mübarek. Sallan benim manyak. Onunla böyle aynı aynı gidiyor sürekli zaten. Son vuruşları almam lazım ya. Kardeş dengesiz misin ya? Ultiye bastım ama şey yapmadı ki ne. Oğlum öleceğim, önümde dur bari. Ha, önümde de durmuyor hiç. Tankların önünde dur, daha çok geriye gidiyor. Late'e bırakalım. Late'e bırakırsak çok güzel hasarlarımız çıkar. Late'e bırakırsak onların sesi çok pis korur. Bir de Bruno'su vurur. Bize de benle Roger iyi vurur. üç bin iki yüz.
Güzel. Ama ben düşmeyeyim. Burada ben yalan olmayayım. Oldum bile ama. Ne ara geldiniz oğlum ya? Oha ya. Mid ne ara buraya geliyor ya? Sen neden orman aldın? bir dört bir. Abi niye aldın? <laughs> Niye aldın abi? Atlantis çıksam mı acaba ya? Ne diyorsunuz? Verdim. Çıksam mı diye öldüm direkt zaten. Of. Zaten kule de gitti. Abi yani manyak öldü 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 öldü. Bari kes lan. Hay güzel. Ölsen de bir şey olmaz. Şimdi Atlantis'e döneyim o zaman ben. Ya da dönmesem mi ya? Dönelim bence ya. Atlantis'ten ziyade bir Midas mı yapsak hızlıca? üç kişi oynuyorlar sürekli. O zaman üç türler yani. Başka bir açıklaması olamaz bence. Öyle değil mi? Abi onlar beni var ya mıhlayacak burada ya. Geri duracağım, başka çarem yok. Aynen. yedi iki dört oynayan bir Harley. Allah'ım yarabbim, köpek gibi geliyor ya. Allah'ın rahatsız herif. Allah vurdum ama bu kadar. Yapacak bir şeyim yok. Abi iyi takıma denk gelemiyorum ya. Şaka değil, cidden denk gelemiyorum beyler. Yok öyle bir olanağımız yok artık oyunda. Yani oynayabilen takım bulmak çok zor. Nasıl keseyim oğlum ben şimdi? Oğlum bir sakin lan. Bir sakin oğlum, bir sakin. Ne yaptım ben size? Bir gidin ya. Otoban yaptınız oğlum. Daha ne yapacaksınız? Öyle. Ne diyeyim?
Bilemiyorum ya. Midas'ı çıktık. Ben altın asa yapsak. Adam ulti attı olduğu yerde ya. Güzel öldü. Abi İlham İlham basıyoruz işte. Mecburiyetten o da ya. Güzel. Altın aşağı gideceğim ya. <clears throat> Yönetmemiz lazım sadece. Güzel. Lord alıyorlar değil mi? Aynen. Düzgün oynayan adam yok ya. Ciddi ciddi yok, ne diyeyim. Şey tank kasıyor. Büyük kasabilirdi aslında. Niye öyle bir şey yapıyor ki? Bruno bayağı agresif oynuyor ya bu arada. Aşırı derece agresif oynuyor. Oğlum bir de saldık, adam hala köpek gibi vuruyor ya. Ne yaptım lan ben sana? Hep bana ulti atıyorsun. Bir git lan. Niye oraya doğru gitti mesela? O da merak konusu. Oo güzel, burnu kesildi. Tamam kanka zorlama. Lord var yani, gelemem. Güzel. Geldim oraya, geldim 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 geldim. Hemen bir korkunç silah aslında düşünüyorum. Güm çok güzel oturdu. Çok güzel. O kadar da abartma oğlum. O kadar da abartma.
Konuksuyla acilen çıkmam lazım ki Gro'da hasar yapıştırayım. Bunlar da kim aktif? Cici aktif değil mi? Yönetmeye devam. Hızlı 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 hızlı. Toplu olmamız lazım ki ancak kazanalım. Doğru diyor. Hemen bir base yapalım. Doğru rüzgarını da versen bana güzelden. Sonra tam doğru rüzgarı yapmış oluyoruz aynen. Yetişmeye çalıştım ama yetişemedim ya. Fiske atmana gerek yoktu oğlum. Benim hasarım şu an var. Yani vurabiliriz. Lord gitti beyler. Geri çık. Geliyorum bir saniye. Öldüm. Ölmedim. Hoppa. Güzel. Abicim zorlamayın. Ben yokum orada ya. Hasarcınız yok oğlum sizin. Ya abi kafa yiyeceğim. Çıksanıza ya. Ya çıkın çıkın. Allah aşkına çıkın çıkın ya. Sizin yüzünden ben gidip satıyorum ya. Of. Of of of. Kafayı yiyeceğim artık ya. Geliyorum abi geliyorum. Azıcık dayanın. Güzel Lord'u aldık. Doğru rüzgarı da çıktım.
Tik beni güzel korusun, ben başka bir şey istemiyorum ya. Vallahi. Bak hiçbir şey istemiyorum. Sadece beni tik korusun. Hiçbir şey istemiyorum. Şimdi düzgün kullanmamız lazım. Şu pikleri düşüyorsan sil. Ya aracı nasıl oynayayım onu ben de anlamadım ya. Go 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 go. Ya yapma işte ya. Boş ver, alma buff'ı ya. Alma buff, alma. Sadece destekle. Yok abi, ne diyeyim ya. Tertemiz. O da öldü. Nasıl gireyim Lord'a ya? Minyon geliyor. Minyonum kesik Lord'a mı gidecek ya? Öldüm zaten. Geçmiş olsun. Abi Midas çıkıyorsa hiç etki bile yok ya. Kullandık da yani. Gram etki yok ya. Yapacak bir şeyim yok ya. Video atarım, ne yapayım? En azından oynadık gibisi. Ne diyeyim ya? Bir şey diyemem. Tek iyi topla da kazanak kazanırız belki. L'yi yazıp yazıp duruyorum ya. Adamsın lan sen. İlham. Her şeyi bastım, her şeyi bastım şu an biliyor musun? Güzel sattılar oyunu. Çok güzel sattılar bu arada. Go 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 go. Ben hızlıca bitireceğim oyunu, sen oradan şey bitiremem ama galiba ya. O on saniyeler var. Nereye bitiriyorum?
Kanka buraya kadar gidiyoruz, daha gidemeyiz. Neyse bu da kafi, ne diyelim. Son anda kurtardık var ya. Red'i bile ben almıyorum biliyor musun? Red'i benim almam gerekiyor ama almıyorum. Demek ki soldalar hepsi. Güzel. Geri duracağım. Adamsın lan. Ölsen de sen adamsın biliyor musun? Güzel. Zorlama zorlama, çık çık oradan. Abi zorlamasanız da çıksanız oradan. Minyon bitmiyor ya. Vallahi minyon bitmiyor ya. Adamların kule faktörü var işte. Hadi bir fightlamayın ya. Minyon itiyorum sabahtan beri ya. Tigin, tig ölme lan. Öldü. Kes onu. Güzel. Sen gelsene buraya. Geber. Çok güzel. Cici oyunu sattı ya. Cici oyunu satmasaydı belki kazanamayacaktık cidden yani.
Ve bitti. Abi cidden yoruldum ya. Cidden yoruldum yani. Eğer maç uzamasaydı kazanamazdık. Hasarlar oturdu çünkü. Hasarlar oturduğu için kazandık. Neyse. Valla beyler inşallah beğenmişsinizdir. Abim pili kaçırmışız ya. Gatot almış. Neyse. Valla bence fid demeseydi adamlar alırdı diye düşünüyorum ben. Hasar olarak yüzde yirmi altı hasar, yüzde yirmi altı hasar vurmuş Gatot. Helal valla. Aslında hepimiz aynı vurmuşuz. Neyse inşallah beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.